Hangi sayıdan altı çıkarsa sekiz kalır? Eksilen sayıyı bulmak için çıkanla farkı toplarız. sekiz ile altıyı toplayalım. sekizin üstüne altı ekleyelim. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. Eksilen sayı on dörttür. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı on, fark yedi ise eksilen sayı kaçtır? Eksilen sayıyı bulmak için çıkanla farkı toplarız. on, yedi daha, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Eksilen sayı on yedidir. altı sayısı on sayısından ne kadar küçüktür? Aradaki farkı alalım. ondan altıyı çıkaralım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. altı, ondan dört küçüktür.
Verilen işlemin sorusu hangi sayının sekiz eksiği yedidir olabilir? A yerine gelecek olan sayı hangisidir? Önce beş ile dördü toplayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. A artı dokuz on iki ise dokuzdan on ikiye kadar sayalım. dokuz, on, on bir, on iki. A yerine gelecek olan sayı üçtür. on ikinin yedi eksiği ile toplamı kaçtır? Önce on ikinin yedi eksiğini bulalım. on ikiden yedi geri sayalım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. on ikinin yedi eksiği beştir. Şimdi on ikiyi yedi eksiği ile yani beş ile toplayalım. on ikinin üzerine beş ekleyelim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Cevap on yedidir. Bir onluk dokuz birlikten kaç birlik çıkarırsak bir onluk üç birlik kalır. Bir onluk dokuz birlik on dokuz, bir onluk üç birlik on üçtür. on dokuzdan hangi sayıyı çıkarırsak on üç kalır? on dokuzdan on üçe kadar geri sayalım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, altı defa saydık. on dokuzdan altı birlik çıkarsa on üç kalır.
iki eksiği on bir olan sayının beş eksiği kaçtır? Önce iki eksiği on bir olan sayıyı bulalım. Hangi sayıdan iki çıkarırsak on bir kalır? on bir ile ikiyi toplayalım. on bir, on iki, on üç. Bu sayı on üçtür. Şimdi on üçün beş eksiğini bulalım. on üçten beş geri sayalım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on üçün beş eksiği sekizdir. Bir onluk kaleme beş kalem daha eklersek toplam kaç tane kalem olur? Bir onluk kalem ondur. ona beş ekleyelim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sayısının beş fazlasının iki eksiği kaçtır? Önce on beşin beş fazlasını bulalım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on beşin beş fazlası yirmidir. Şimdi yirminin iki eksiğini bulalım. yirmiden iki geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz. yirminin iki eksiği on sekizdir.